KendinCe Yap kanalından herkese merhabalar. Şu gördüğünüz elektrikli süpürge turbo başlığı. Ee, bu bildiğiniz bayağı bir kirlenmiş, bir de ötüyor. Ee, bunu nasıl temizleyeceğimi, nasıl sıfırlayacağımı göstereceğim. Şimdi çalıştırıyorum. Ötme sesini dinlemeye çalışın. Şurada, şurada, şurada ve şurada olmak üzere dört tane vidası var. Bu vidaları söküyoruz. Daha sonra şunu dikkatli bir şekilde kaldırıyoruz. Şurada bir tane kayış var. Şurada pervanesi var. Pervane makara yoluyla şunu sürekli çeviriyor. Şimdi bu fırçayı, pervaneyi, buraları yağlamam gerekiyor. Yağla, yağsız kaldığı için zaten ötüyor. Bunları bir şey, güzel bir şekilde temizleyip ondan sonra toplayacağım. Şu içerisine birikmiş kılları bir falçata yardımıyla kesebilirsiniz. O şekilde çekip koparabilirsiniz. Nerede olmuşsa bu şekilde şöyle baştan başa. Zaten şurada kesim çizgisi var. Şu kesim çizgisinden kılları çekip ayırabilirsiniz. Bir tel fırçanız varsa şayet şuralara düzgün bir şekilde birikmiş tozları da tel fırçasıyla alabilirsiniz. Şu şekilde. İsterseniz şunu yıkayabilirsiniz. Yıkadığınız zaman daha da temiz olacaktır. Yani bu fırçayla Landı. Bu yeterli olacaktır. Ancak şuraların olduğu yerleri de yağlamam gerekiyor. Bunun için de kullanacağım yağ makine yağı olacak. Aynısını şuraya da sürüyorum. Çok az dökmeniz yeterli olacak. Fazlalığını alın peçeteyle. Bakın çok daha rahat bir şekilde dönmeye başladı. Bunun için yeterli olacaktır. Şimdi gelelim fırçanın şu noktalarına. Şuraya da çok az bir damla kadar yağ döküyorum. Fazla gelirse şayet şöyle peçeteyle fazlalığını almanız gerekiyor. Başlıklarını takıyorum yerine. Aynısını bu taraf için de yapıyorum. Şimdi şu kayışı temizledik. Şöyle olacak zaten. Şöyle yerine takıyorum.
Şunun tırnağı tam şuraya oturuyor. Yeri var zaten. Aynısı bu taraf için de geçerli. Şurası. Yerine oturduktan sonra zaten çevirdiğiniz zaman tümü birlikte dönecektir. Bu şekilde. Sonra bunu yerine takıyorum. Faydalı bulduysanız ne mutlu bana. Ee, bu tarz videoları takip etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz e, mutlu olurum. Ee, başka bir videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.